Sevgili YouTube, yayınlara haftanın iki günü Twitch T V slash charmquell üzerinden ulaşabilirsiniz. Oraya da gelmeyi unutmayın. Buradaki izlenmeler daha yüksek Twitch'ten. Bundan, bu nasıl olabilir ya? Bir de beğenin. O da güzel olur. Bir de Kesit kanalına abone falan olun. Takılın işte ya. Gelirsiniz yayına. Buraya atıyoruz zaten. Hadi dikkat edin kendinize.
Kusura bakmayın.
Devam abi, devam.
Şunu şuradan alıp
Barış Özcan.
buraya koyarsam çok daha iyi olacak. Bu benim için küçük ama yaptığım bu ev için büyük bir adım.
Oh.
Küçük eylemler büyük sonuçlar yaratır.
Rahatladım.
Bir gün Mars'ta bir evim olursa bu sözü çerçeveletip duvara asacağım. Ama tabii önce orada solunacak bir hava lazım bize, değil mi?
<laughs> O şey gibi oluyor. <laughs> Su.
E, lazerlerle Mars'ın yüzeyini ısıtarak atmosfer için gereken gazları
Charmquell diye video var. Arada Evrim Ağacı diye. Evet, evet.
çıkartabiliriz belki. Ama ya bir güneş fırtınası gelip de çarparsa, o zaman tüm
Biraz daha e, beynimiz amcıklansın abi. Let's go, devam.
emeklerimiz boşa çıkar. O güneş rüzgarı atmosferi silip süpürür. E bir manyetik alanı yok ki onu korusun. En iyisi Lagrange noktasına bir de manyetik alan üretici yapıp koymak sanırım. Böylece atmosferi de korumuş oluruz.
Twitch'te bilim videoları izlemek de çok cahilce geldi, bilemedim. Yok be abi, eğlencesine. Üzerine yorum yapıp şey yapmıyoruz yani. Nasıl diyeyim? Keyifli olduğu için izliyoruz. Yani ben zaten izleyeceğim, yayında izliyorum.
Baba bu chat'in hak ettiği şey ne biliyor musun?
Burada burada der, ders vermiyoruz abi. İnsanlara ders mers vermiyorum ben.
Fakat hala yeterince
Baba bu chat'in hak ettiği şey bir tonluk aile.
Abi. <laughs> Dur dur.
Bu, bu, bu chat bu yani.
Geleceğiz. Geleceğiz geleceğiz.
azotumuz yok. Heh, Satürn uydusu Titan'da bolca olacaktı. Oradan da bu azotu çıkartıp Mars'ın üzerine doğru böyle fırlat. Eyvah, her şeye baştan başlamam lazım. Kahve köşelerinde sadece konuşarak memleketi kurtarmaya çalışan o dayılar gibi ben de Mars'ı kurtarmaya çalışırken evimi bile koruyamadım, bak gördün mü? Küçücük bir şeyi yaparken şu tahta parçasını buradan alıp şuraya koyarken bile bunun bir yan etkisi var. E sadece ben bir şey yapmıyorum ki, yanımdaki de boş durmuyor ve o da bunu alıp buraya koyduğu zaman iyi bir şey yaptığını zannediyor. İşte böyle böyle milyarlarca insan yüz elli yılda bakın evimizi ne hale getirdik. Bu gördüğünüz çubukların rengi tahmin edebileceğiniz gibi dünyanın ortalama sıcaklığını gösteriyor. Ve anlayabileceğiniz gibi dünyada işler biraz sarpa sarıyor.
Oh.
Biz bu grafikte sadece Mars gibi kızaran bir renk görüyoruz.
Abi gerçekten ben bu sene üşümedim.
Oysa
Vallahi üşümedim.
o rengin
Üşüdüm ya, depremde üşüdüm.
O Ankara buz gibi ama. Ankara buz gibi.
Şu an İstanbul o kadar yağmur yağıyor ama yine de sıcak oğlum. Yine de sıcak.
Ankara buz gibi.
arkasında geçen yıl Somali'de
Bileklerim falan Parçalandı soğuktan.
Ama bak Bir şey diyeceğim. Nisan'a girdik. Nisan'a girdik kanka.
Evet.
Yani Ocak'ta olması gereken sıcaklıktı bu. Şu an olması gereken. Kayıyor yani.
İki gün önce Ankara'da kar yağıyordu aga.
Kuraklıktan ölen
Yani bize dün kar yağıyordu. Ondan sonra yirmi dereceye çıktı. Bir garip, garip şeyler oluyor yani.
kırk üç bin kişi var. Biliyorum bizim de depremlerden çok canımız yanıyor ama zaten hepsi de aynı kapıya çıkıyor. Doğanın sesini unutuyoruz. Biz unuttukça o sesini yükseltiyor, rengini değiştiriyor. Biz gözümüzü kızıl gezegen Mars'a diktik. Terraform yoluyla onu maviye dönüştürmek istiyoruz. Ama zaten mavi olan gezegenimizi kızartmaktan da geri durmuyoruz. Peki ikisi de mümkün olamaz mı? Hem dünyayı kurtarmak hem de Mars'ı dönüştürmek. Eğer herkes elindeki taşı doğru yere yerleştirirse neden olmasın? Bu bir kültür meselesi. Permakültür. Bakın size şöyle bir yer göstereyim.
I am Jokas. Teşekkür ederim abi hediyen için. Eyvallah.
Burası Mars'ta değil, dünyada. Ama ilk hali bu değil. Birileri orada madencilik yapmaya çalışmış. Tam yüz altmış yıl boyunca kazmış, çıkarmış, almış. Almak tek başına kötü bir şey değil. Doğa cömerttir. Ama sadece almak, karşılığında bir şey vermemek kötü bir şeydir. Herkes sürekli almaya çalışırsa sonucu büyük bir yıkım olur. Şimdi size şöyle bir yer göstereyim. Nasıl? Tropikal bir cennet gibi değil mi?
İklim krizi videosu mu bu? Permakültür cenneti.
Milyonlarca bitki burada bir arada yaşıyor. Kuş cıvıltıları susmak bilmiyor. Görüntülere bakarken bile nefes aldığını hissettiriyor insana. Bu iki farklı görünümlü bölgenin ortak bir yanı var. Çünkü ikisi de tam olarak aynı yer.
Aynı yer mi?
Şaka yapmıyorum.
Hassiktir.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılında vizyoner bir grup insan bu terk edilmiş madene gözünü dikmiş. Tıpkı bizim şimdilerde Mars'a gözümüzü diktiğimiz gibi. Ve demişler ki biz burayı tropikal bir cennete çevirebiliriz.
Vay be.
Yaptıkları işleri, güçleri filan bir kenara bırakıp hayatlarını bu işe adamışlar. Doğadan aldığımız parçaları doğru bir sırayla yerleştirirsek bunu başarabiliriz diye düşünmüşler.
Vay be.
Geri dönüştürülebilir atıklardan seksen üç bin ton toprak yapıp bu alanı doldurmuşlar. Dünyanın her yerinden milyonlarca bitki getirmişler. Aynı Mars'ta kurmayı düşündüklerimize benzer kubbeler, seralar yapmışlar. Hem de daha önce yapılmamış büyüklükte.
Vay be.
O küçücük, tarumar olmuş alana kocaman bir dünyayı sığdırmayı başarmışlar ve adına da Eden Project demişler. İşte bu Eden Projesinin çok önemli isimlerinden Joe Alworthy diyor ki,
And to see how by interacting with the world and everything being interconnected and how you act responsibly, you can leave the world a better place.
Her şey birbirine bağlı. Eğer bu bağlantıları görebilirsek ve kendi üzerimize düşenleri yapabilirsek, bırakın Mars'ı, dünyada bile terraform olabiliyor demek ki. İklim krizine dair sürekli kötü haberler alıyoruz.
Oğlum video çekti içine beni ya chat. Valla Barış abim.
Bilim insanları daha geçen hafta rapor daha yayımladılar. İnsanlık ince bir buzun üzerinde ve bu buz hızla eriyor diyorlar. Birleşmiş Milletler'in hazırlattığı bu raporda dünyanın tüm ülkelerini, organizasyonlarını, şirketlerini sorumluluklarını yerine getirmeye davet ediyorlar. Çünkü dünya liderleri iki bin otuz
Çok garip gelmiyor mu? Aslında çok tehlikeli şu an durumumuz. Mesela elli yıl sonra çocuklarımız baya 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 farklı dertleri olacak. Ama hiçbirimiz şu an bunu konuşmuyoruz. Ağzına sıçıyoruz oğlum dünyanın. Harbi ağzına sıçıyoruz. Duş alırken yarım saat saçma sapan e, karbon ayak izleri bırakıyoruz. Anladın mı? Gelmiyor. Gre- Greta gibi bir şey yap, e, böyle bir açıklama yapmayacağım tabii ki de. Garip geliyor yani bunları konuşmamız, bunlara dikkat etmememiz. Yaşamaya çalışıyoruz. Haklısın Berkay, yemin ediyorum haklısın ya. Yaşamaya çalışıyoruz bir yanda. <laughs> Evet ama sıkıntı be abi. elli yıla biz, biz de yaşıyor olursak aynı sorunlardan biz de muzdarip olacağız. Kesinlikle. Bakalım ne olacak. Yani şurada üç sene önce evet barajlar doluyordu. Bakın üç sene sonra ülkenin barajlarının yarısı boş arkadaşlar. beş sene sonra ne olacak? on sene sonra ne olacak? Değil mi? Garip. Oğlum şeyler Avrupa'daki zaten bu iklim krizcileri itici koyayım. Gidip saçma salak eylemler yapıyorlar. Böyle mi yani? Çözüm bu mu koyayım? Gidip saçma salak boyalarla tarihi eserlere şey mi? Onları mı kirletmek? Gidip havuzlara kömür mü dökmek?
yılına kadar daha iyi bir
Dikkat çekmek için yine doğaya zarar veriyorlar. Aynen.
dünya için on yedi hedefte anlaştı.
Garip.
Ben bunların hepsini
İklim değişikliği, doğal kaynakların tükenmesi, su kaynaklarının azalması, gıda güvenliği, sağlık sorunları, enerji kaynaklarının yetersizliği, nüfus artışı, çevre kirliliği ve küresel ekonomik dengesizlikler gibi birçok sorun gelecekte de dünya genelinde büyük ölçüde etkili olmaya devam edebilir. Edebilir de edecek bence. Edecek yani. Kökünden boku yiyeceğiz böyle. Çok sağlam bir felaket geçireceğiz gibime geliyor.
ezbere bilmiyorum ama cep telefonumdaki bir uygulamayla hatırlayabiliyorum. Bu videonun sponsoru büyük sonuçlar yaratır.
Heh. Yusufio teşekkür ederim abi. Eyvallah. Hoş geldin.
Geri dönüştürülebilir. Bir madeni alıp onu tropikal cennete dönüştürmek mümkün
Abi sen hangi kafadasın söyleyebilir misin? Dünyaya bir kere geldiğimiz için istediğimiz gibi yiyip içmeli ve bir sonraki nesilleri düşünmemeliyiz. Dünyaya bir kere geldiğimiz için sağlıklı beslenmeliyiz, kendimize iyi bakmalıyız ve gelecek nesilleri de düşünmeliyiz. İki abi kesinlikle.
demiştim ya. İnsanlar daha da ileri gidip içinde bir de yağmur ormanı yapmışlar.
Bunu unutma.
So we've managed to recreate a rainforest in Cornwall. And if you can recreate a rainforest in Cornwall, you can regrow the Amazon.
Joe neden Amazonları yeniden inşa etmekten bahsediyor? Birazdan bunu daha iyi anlayacağız. Onlar bunu daha iyi anlatabilmek için Eden'ı bir eğitim projesine dönüştürmüş durumdalar.
O farklı konudayız ya.
iki bin on dokuz yılında bir milyondan fazla ziyaretçi almış burası.
Ve devam edeyim.
Yani ekoturizm yapıyorlar.
Açım aç.
Bu sayede bölgenin ekonomisine bir milyar dolar katkıda bulunmuşlar.
<laughs> Çok açım.
Bu örneği seçerken onun tasarımını da özellikle vurgulamak istedim. Çünkü Mars gibi gezegenlerde kurulması düşünülen üslere benzemesinin bir sebebi var. Bu bir ekolojik tasarım.
Okey.
Kubbeler doğadan, arıların bal peteklerinden ilham alınarak tasarlanmış.
Neyse.
Minimum malzeme ile maksimum dayanıklılık prensibi bu.
Abi burada ezan okundu da ben gidip
Aynı zamanda her bir altıgende üç katman E T F E yani esnek geri dönüştürülebilir plastik materyal yer alıyor. Böylelikle harika bir izolasyon yaratıyorlar. Gündüz sıcaklığı içeride tutarken gece
Video fokus abi. Evet. İki videonun da koyduk. Full fokus devam ediyorum.
dışarıya bırakabiliyor. Üstelik kırılırsa cam gibi yaralanma tehlikesi de yok. Evet, belki o çatı altında bir tehlike yok ama dünyamızın çatısının altında bir tehlike var arkadaşlar. yirmi senede yapılan bu devasa kubbelerin altındaki yağmur ormanı vardı ya hani, işte Amazonlarda o büyüklükteki bir alanı her on iki saniyede bir yok ediyoruz.
Ne diyorsun ya?
Bir orman deyip geçmemek lazım. Amazon ormanı yok olursa sıcaklıklar dört beş derece daha yüksek olur. Çünkü gökyüzündeki o beyaz bulutlar
I Tek I Ape Talks. Teşekkür ederim abi üçüncü ayın için. Hoş geldin.
sıcağı geri yansıtıyor. Sonra orman terliyor, buharlaşıyor, yağmur yağıyor, her yer serinliyor. Isınınca tekrar bulutlar
Oğlum hep şeyi düşündüm. Yine yine videonun anası ağlayacak ama. Ya dedim ki bu kadar çok ağaç kesiyoruz. Ama aynı anda bu kadar çok ağaç yetiştiriyor muyuz? Sürekli kağıt harcıyoruz.
ya
Sürekli bir şeyler harcıyoruz. Odundan evler yapıyoruz. Yakıyoruz. Kökünden yedik o zaman biz. Genel dünya olarak.
çam ağaçları falan altmış yılda yetişiyor, yetişiyor diye biliyorum yani.
Evet evet oğlum bizim sitede mesela on beş yılda büyüyen ağaç var.
Hani yetişme süreleri çok.
Ağaç hala tam büyüklüğüne ulaşmadı, öyle diyeyim size.
He, yeni mi fark ettin yazmış. Eyvallah abi.
Allah Allah, ben yeni fark etmedim oğlum bu durumu. Küçüklüğümden beri sorguluyorum bu durumu. Ama genel olarak öyle değil mi diye. Chatimle iletişim kuruyorum. Bir sal beni be. <laughs> Allah Allah.
oluşuyor. Bu bir döngü. Amazonlara zarar vererek koskoca bir döngüye de zarar vermiş oluyoruz. Zinciri kırıyoruz. Videonun başından beri bazı anahtar kelimeleri söyleyip duruyorum.
Kemik tozu abi.
Çünkü bunlarla bir şeyler inşa etmeye çalışıyorum.
<laughs> Aa, kemik tozu basıyoruz abi.
Bugün burada tüm anlattıklarımın pek çok adı var ama ben onlardan birini özellikle altını çizerek öne çıkarmak istiyorum. Permakültür. Bu öyle bir yaklaşım ki sadece böyle oyuncaklarla bir şeyler yaparken değil, her yerde uygulanabilir. Ne yaparsam yapayım permakültür ilkeleriyle hareket edebilirim.
Bu ilkeler o kadar evrensel ki ister bugün dünyada başımızı sokacak evler yapalım ya da istersek yarın öbür gün Mars'ta
Bir şeyi çok merak ediyorum. Barış abi green screen mi kullanıyor yoksa...
üsler kuralım fark etmez. Her yerde
Evet evet green screen kullanıyor.
Baksana kulaklarında beyazlıklar var.
geçerli. Permakültürün ilk ilkesi gözlemle ve etkileşime geç. Yani neredeyim ben bir ona bak.
Oğlum eğer öyle yapıyorsa çok iyi yapıyor.
Bulunduğum yerde hangi güçler etkin? Önce bunları anlayalım ki ona göre bir tasarım yapalım, değil mi? İklim, topografi, su, toprak, hava, ateş, vahşi yaşam, e insan faktörü, bunların hepsini gözlemlemek gerekiyor öncelikle. Diyelim ki bir dağ var bulunduğumuz yerde. İkinci ilke, enerjiyi yakala ve depola. Enerji deyince sadece elektrik enerjisi değil, örneğin suyu da değerlendirmek gerekiyor. Ben bu permakültür ilkelerini biraz bilgisayar oyunlarına benzetiyorum. Hani strateji oyunlarında da vardır ya böyle çevrendeki kaynakları
Şöyle diyeyim, bugün bin seksen bir görüntüyü altmış F P S'te ağır bir görüntüydü. Render almak için otuz beş dakika bekledim. Adam sekiz K kamerayla çekim yapıyor.
kullanırken her şeyi düşünürsün.
Bu işi hakkıyla yapıyor ya.
Bir ormanın biyokütlesi, yapı malzemelerinin, yakıtın, besinlerin ve suyun canlı bir deposu
Benim bilgisayarın anası ağladı. Tabii yapamıyoruz.
gibi aslında.
Evet, senin iki bin seksen biraz bilgisayarın arkasında.
Oradaki rüzgarı, güneşi, akan suyu yakalamak demek, enerji üretmek demek. Ve bunu yapabilirsek üçüncü ilkeye ulaşıyoruz. Faydalı ürünler elde et. E çünkü aç karnına çalışamayız. O yüzden dikeceğimiz ağacı bile seçerken sadece süs bitkisi olarak düşünmeyip farklı faydalarını da göz önünde bulundurmak durumundayız. Dördüncü ilke, kendini idare et ve geri bildirimleri kabul et. Bu ilke bizi bilinçli yaşamaya ve tüketimimizi sınırlandırmaya yönlendiriyor. Çünkü bunu bizim yerimize başka hiç kimse yapamaz. Dünyaya ve insanlara özen göstermek istiyorsak eğer bu sorumluluğu da üstlenmek zorundayız. Geri bildirim yapan birileri varsa, mesela habire böyle raporlar hazırlayıp grafiklerle bize iklim değişikliğini anlatmaya çalışan bilim insanları filan, işte onları dikkate almalıyız. Beşinci ilkeden bugün epeyce bir bahsettik.
Helal hocam.
Yenilenebilir ürünlere değer ver ve onları kullan. Sadece elektronik cihazlarda değil, yediğimiz yemekte bile buna dikkat edebiliriz aslında.
Vermiyoruz be Barış abi.
Yemek artıkları nereye gidiyor? Onlardan kompost yapıp seneye o topraktan çıkan domatesleri yiyebiliriz. Ya da eğimli bir toprağa meyve bahçesi dikebiliriz. Böylece yokuş aşağı hareket eden besin ve suları değerlendirmiş oluruz. Altıncı ilke, atık üretme. Hiçbir şeyi israf etmemek lazım. Sistemin bir parçasından çıkan şey başka bir yere giriş yapabilir.
Oo.
Atıkları kompostlamak, temizlemek işte bunu sağlar. Bozulan eşyaları hemen çöpe atmak yerine tamir etmek. Çok daha geniş düşünelim. İnsanlara tehlikeli ya da anlamsız işler yaptırmamak, yani insan gücünü ziyan etmemek bile permakültürün bir parçası. Yedinci ilke tasarımla ilgili. Örüntülerden faydalanarak tasarım yap. Bir resim çizerken bile uyumlu renkleri seçiyoruz değil mi? Tablodaki örüntüleri önce anlayıp sonra ona göre tasarım yapıyoruz.
Öyle bir yol inşa ediyoruz ki yağmur yağdığında üzerinde toplanacak olan su hemen yandaki göle akacak şekilde yerleşiyor. Sele yol açacak şekilde değil. Altında bir fay hattı varsa onun üstünden geçirmiyoruz. Sekizinci ilke, ayrıştırma, bütünleştir. Kurmaya çalıştığımız bir sistemin parçaları arasında ne kadar çok ilişki olursa sistemimiz de o kadar güçlü, o kadar üretken ve esnek olur. Sözünü ettiğim bu sistem Jenga'dan yaptığınız bir kule de olabilir, insanlarla kurmaya çalıştığınız bir topluluk da. İnsanları birleştirecek şekilde bir tasarım yaparsanız aralarındaki işbirliği kendiliğinden artar. Dokuzuncu ilke, yavaş ve küçük çözümler kullan. Videonun başında doğadan almakta tek başına
Ya şuradaki çözümlerin neredeyse hiçbirini yapmıyoruz.
bir problem <laughs> görmediğimi söyledim. Daha önce diktiğimiz ağaçların bir kısmını kesip onlardan çit yapabiliriz mesela. Problem almakta değil, vermemekte. Kestiğimiz ağaçların yerine ceviz ağaçları dikersek beş on yıl içinde meyve vermeye başlar ve yüzlerce yıl boyunca yaşar. Küçük ve çok yavaş bir tasarım kararı bu.
Yok abi biz otel dikiyoruz ya oraya.
Doğadan bir şey aldım ama yerine yenisini koydum.
Yangın çıkmış başına.
Belki o koyduğum şey bana hemen bir fayda sağlamayacak ama çocuklarımın, torunlarımın, onların torunlarının yaşam kalitesini arttıracak. Doğadan cömertliği öğrenmek işte böyle bir şey olmalı. Onuncu ilke, çeşitliliğe değer ver ve kullan. Görüyorsunuz burada evlerimiz var, bahçelerimiz var, rüzgar enerjisi kullanıyoruz, suyu depoluyoruz, ormanlardan ve meyve ağaçlarından faydalanıyoruz. Hadi şimdi bir de hayvancılığı ekleyelim. Onları dönüşümlü olarak otlatalım, göle balıklar ekleyelim. İşte böyle bir çeşitliliğe değer vermeliyiz. Çünkü
Barış abi şey ya bu arada olması gerekeni yapıyor ya. Bir ütopya kuruyor buraya da. Ee, bu ütopya
Kime anlatacaksın kanka şimdi? Hani yani
çeşitlilik
aa be abi ya böyle böyle yürümüyor.
şey var yani hacı.
İnsanlar çünkü böyle bir ortamda yaşamıyor artık.
Saygı
Ha, hepimiz şehirlerdeyiz. Hepimiz markete gidip çikolata alıyoruz, atıyoruz ve çöpünü atıyoruz. Eve geçip uyuyoruz. Sürekli otobüslerde falan filan, anladın mı? Böyle bir hayat yaşıyoruz. Ya bundan çok uzağız. Çok uzağız bundan.
yani.
dayanıklılıktır. Sistemimizin bir parçası başarısız olsa bile diğer parçalarıyla toplamda bir başarı yakalayabiliriz.
Biraz emekli tier bir video olmuş bu. Hayat mücadelesi veren bir Türk gencinin değil bu sorunlar.
Ya bir de
on birinci ilke, kenarları,
Olamaz da zaten.
hacı bir de şey var yani.
köşeleri değerlendir.
Video Türkçe anlattığı insanların yaşadığı memlekette Allah Allah ya orman yangını çıkmış. Neyse otel dikek ama falan yapıyor.
<laughs> Evet mesela anladın mı?
Yani. Hani <laughs>
Allah Allah ya burası boşmuş, buraya bir otel dikelim kardeşim ya deyip otel dikiyorlar, anladın mı bu memlekette? Evet doğru.
Hayvan otlaklarının çevresine ve yol kenarlarına yenilebilir
Ne yapsın ama adam, anlatmasın mı? Anlatsın tabii ki.
yani, yani
çitler ekleyelim. İşte böyle kenarlar, köşeler daha üretken türler ya da habitat bölgeleri eklemek için harika yerler. on ikinci ve sonuncu ilkemiz, değişime yanıt ver ve yaratıcı bir şekilde kullan. Doğa değişebilir, şartlar değişebilir. Buna açık ol ve yaratıcı çözümler üret. Sürdürülebilir, kendine yetebilen, geri dönüşebilir bir sistemin ilkeleri bunlar. Hatta bunu hayatının kendisi haline getirip böyle yaşantılar sürenler bile var. Çiftliklerinde tamamen dışarıdan bağımsız bir şekilde, neredeyse elektriğe bile ihtiyaç duymadan.
Evet.
Meliodora bunlardan biri. Tabii
Evet. Böyle yaşayan insanlara çok saygı duyuyorum bu arada. Her şeyi organik yiyorlar. Böyle değiş, değişik bir hayat yaşıyorlar oğlum bu insanlar. Böyle biz şehirde her şeyi unutuyoruz bu arada. Ölümü bile unutuyoruz. Ben depremden sonra bunu çok iyi anladım. Masalara oturunca anlıyorsun. Yani depremi yaşamış varsa chatte o da katılacaktır bana. Yani sıradan hayatta, şehir hayatında ölümün ne demek olduğunu unutuyor insan. Aklından çıkıyor. Karşılaşınca da çok değişik tepkiler verebiliyor.
Ya şey kanka artık hani her şey o kadar rutine girmiş ki.
bunlar bir
Hayatta kalman gerekiyor. Bunun için çalışman gerekiyor. Sabah mesaini düşünüyorsun.
Evet evet anladın mı?
Ona nasıl yetişeceğim.
Mesela bu, bu kadın kalkıyor sabah e, çayını yapıyor, içiyor. Anladın mı? Bahçesini suluyor falan. Hayata bak. Hayvanı varsa hayvanıyla takılıyor.
yaşam stili ve doğrusunu söyleyecek olursak modern hayatlara, konfora çok alışmış bizler için hepsi de uygulanabilir şeyler değil ama olay da o değil zaten. Olay bu ilkeleri anlamak ve maksimum faydayı sağlayabilecek şekilde hayatımıza entegre edebilmek. Mesela marketten aldığımız gıdaların ne kadarı ziyan oluyordur sizce? Ve bu ziyan olan şeyleri azaltabilir miyiz? Hadi gelin hep birlikte biraz konfor alanımızın dışına çıkıp böyle proaktif bir eylem yapalım. Ziyan olacağını düşündüklerimizi ya almayalım ya da daha az miktarda almaya çalışalım.
Tam olarak.
Bence bunu başarabiliriz. Ben kendimce buna dikkat etmeye başladığımdan beri atığımı epeyce bir azalttım açıkçası. Hatta kalırsa onları da artık komposta dönüştürüyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan istatistiksel tahminler gıda atığının yüzde otuz kırk civarında olduğunu gösteriyor bize. Bu da yüz elli milyar dolara karşılık geliyor. Sadece bunun bile ne kadar büyük bir etkisi olabileceğini bir düşünün.
Oo.
Ne demiştik?
Oo.
Küçük eylemler büyük sonuçlar doğurur. Dünyada yaptığımız küçük hatalar milyonlarca yıldır kendini sürdüren bu devasa ekosistemde artık problemler yaratacak nitelikte. Eğer yarın bir gün sıfırdan Mars'ı tekrar kurmayı düşünüyorsak işte böyle yaptığımız ufak tefek hatalar artık öyle ufak tefek kalmayacak. Kurulmaya çalışılan o hassas dengeyi daha kuramadan bozacağız. Jenga'yı dizerken yamuk yumuk dizmek gibi olacak bu bizim yapacağımız şeyler. Dünya sağlam bir kule gibi görünüyor olabilir ve birkaç parçayı hatalı koymayı da tolere edebilir belki. Fakat en baştan yamuk yumuk dizmeye başlarsak o ev biz gözümüzü açıp kapayana kadar yıkılıp gider.
Barış abi sağlamı da devirdin abi.
Vay be. Çok güzel videoydu. Şimdi seks.